Ahmet abi, Ahmet abi baksana. Ata Mert sanırsam gene güzel bir video yüklemiş. Yahu Cevher, neden bu kadar bekliyorsun ki? Aç hemen de izleyelim. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler uzun bir aradan sonra sizlerle bir video çekmeye karar verdim. Bir süre dinlenmek istedim. Hani sınav döneminden çıkmıştım. Guns, bir oyun oynayacağız. Hemen geçelim. Oyunumuzun adı Gangstar Vegas. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Şuradan dönelim hemen. Döndük. Bir yere gitmemiz gerekiyordu da hemen ayarlayacağım bir yer, park edecek bir yer bulabilirsem o zaman.
Hello there, Vegas. Barry Jones here with a friendly reminder that it's adoption weekend down at Pets, Pets, Pets. So if you're lonely and find yourself needing some companionship, why not head on down there and pick out a new friend? And if you're in need of a different kind of companionship, then don't forget about Sexy Senior Single Sundays at Sheetz.
Şurası uygun aslında. Şuradan geçsek bir. Hayır, ters yöne girdik.
Your very own Barry Jones will be down there spinning a special swinging set for all you swingers out there.
Dur dur.
And of course, with early bird drink deals starting at one p m, you'll have a great time, and you'll still be home in time for the nightly news. Oh, God, Jessica! Oh, what have I done?
Something on your floor that you need taken care of?
Totally my fault.
Abi çek.
Uncle Vito's Carpets and Cleaning says, don't worry about it. No matter what the problem, we'll clean it up like it was never there. Guaranteed.
No, come on!
Forget about it. Just give us a call and a couple of
Ölmüş ne? Hemen şuradan ayarlayalım. Ya hemen şuraya gidip elimizdeki arabayı satmamız gerekiyor. Şuraya gidelim. Hı. Lan. Ya bu kurallara uyma hani sembolik bir şey zaten, anlıyorsunuzdur da. Uymama dedim bu arada. Uy- uyma olayı sembolik bir şey yani. Anlarsınız zaten de.
Ha, satalım şunu. Sonra yeni bir araba bulalım hemen. Gidiyoruz arkadaşlar. Yeni bir araba buldum sattığım için o arabayı. Ya kaza yaptık Allah kahretsin. Kim lan o? Şu muydu? Şu muydu? Mal araba ya.
K one oh four point two with my weekly rundown of the hippest things to do in Vegas.
Dur. Kalmış lan.
Ronnie's Rules. Ronnie's rule number one, wine coolers. Sure, no one drinks them.
Ben bir çekilin de şuraya dönmem gerekiyor.
Ronnie's rule number two, drive west on Highway nine until you see the flashing lights and pull over.
Ay dönemedik adam gibi ya.
Pay the cop five bucks. He'll escort you down a beaten road.
Bak şu pezevenk.
Then get ready to watch the best animal sacrifice of your life. That being said, I have to point out that animal sacrifices are so Mexico. When I Ronnie's rule number three. If you need to listen to my rules to know what to do with yourself, then dude, you're kind of sell. Find your own path. Listen in next week for the next set of Ronnie's rules. Talk to you after this.
Like a party you weren't invited to. Like a club you can't get into.
K W O T one oh four two.
Şimdi nereye gitmemiz gerekiyordu? Uçak yerine yani. Neresi orası? Havalimanı. Daha doğrusu ondan önce işe gidip çalışmamız gerekiyor. Aa.
Heh, şurada mıydı? Bir saniye. Biraz şuradan. Allah Allah. Niye biz buradan geldik? Yol zannettim burayı ya. Of. Artık geçtik mi? Şuradan gidelim. Burada biraz bekleyelim, asansör gelsin. Arkadaşlar bir tane araba çaldık. Ve şu anda gördüğünüz gibi dört yıldız, yani dört rozet oldu. O da yani şu anda mavileşti, gidiyorlar yavaş yavaş da Allah kahretsin. Hemen kaçalım şuradan, helikopter sanırsam. Kaç. Mal bir müzik çalıyor yani, gerçekten saçma sapan bir müzik. Ben bir kurtulamadık adamlardan ya. Deniz bitti, kurtulamadık ya. Hadi şuradan artık kaybolsun, mavi oldu. Heh, bakın kurtulduk, yeni fark ettim. Şimdi bunu çaldık. İyi bir adamlık, yavaş yavaş kötüleştik ama şimdi şuradan bir yerden çıkış bulmamız gerekiyor. Heh, çıktık. Aa, dur dur, çarpma çok. Çarpma. Çarpma dedik.
Şuradan hemen kestirmeden gidelim. Abi bir dur lan. Araba gitti ki bunu biz satamayız. Abi reklam gösterme artık. Allah Allah. Çekelim ha. Şunu bir sağ salim satabilirsek hasarlanmadan. Sattık arkadaşlar. Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım artık. Abone olup like atmayı unutmayın. Zaten tekrar bir daha bir video açacağım. Göreceksiniz birazdan. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Like atıp abone olun. Eğer video istekleriniz vesaire, hani oyun istekleriniz olursa yorumlara yazın. Eğer mesela bu videonun yorumları kapalı çıkarsa veya örnek veriyorum herhangi bir videonun yorumları kapalı çıkarsa o videonun e, Yani o videonun ismini kullanarak başka bir, bir yorumlarının açık olduğu yorumlarının açık olan bir şeye videonun altına hani mesela işte bir gün boyunca e, kurallara uymak videosunda yorumlar kapalıydı gibisinden e, oradan isteğinizi belirtebilir, belirtebilirsiniz istediğiniz bir videonun altına. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Geliyorum hemen. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Buradan like atıp like at, like atıp abone olabilirsiniz. Daha doğrusu like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan şöyle göstereyim. Buradan abone olun. Buradan ve buradan like on video diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.